Salam dostlar. Mən Rəhman. Dostlarla birlikdə yeni təzə ilk məpimizi endirdik dostlar. Bax burda nə var? Ala bura haradır? Aha. Aman yuxarı çıxmasan. Hə bura da yuxarı çıxdı. Burada yıkarı çıxdım. Dostlar, gördünüz kimi təzə map endirdik. Bu mapdə bizə başlanğıcda belə şey verdi. Mod endirdiyim üçün dostlar belə yay dəyişdi, elmas palta dəyişdi, elmas paltar ə, savaş zırhına oxşadı dostlar. Savaş zırhına oxşadı. Buradan üç tane kazmamızı Böyle. Bunu da Bu meşaleler de lazım olacak. Bu da Bunlar da. Dünyanın harita. Bu da dostlar. oldu. Kons bura taş bura bu bura. Oldu da. Şurada bunlar Evet burada. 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 Bilinmeyen. Bilinmeyen Neyse bunu envanterde saklayalım. Da bunu getirir. O da burada dursun. Burada görev ne var? Hiç ne var. Köyümüz. Burada da var

Enderin dizisi sniper olsun. Nedir <laughs> kar topu? Getsin enderin Bıra, Bırakın bırak. Bu çık bunlar. Kar topundan yer. Burada alanına gel. Burada at domuz koyun var. Burada diye sonra ansa Por Allah buralara ne oldu? Doylan zombi sen bak. İşte. Ne oldu ne mesareli gibi bu?

талын анацлах онон қорқымға басталман шығымды жолы да ядыmdan шықты әлде бұл бұдан келді әлде мен жаны қойға қой Kaç, kaç, Bunlar bizi gittiğimiz yola susuluğa parar susuz getirir. Kaç. Ooo, vay babana. Ne hızlı o be. Tek getirdi yazıqa. Akvaryum. Severiyiz. o rəçətə həqiqətən verə bilmirsiniz. Bunu onu tutdu, nə olub ki bura? İki də pul verirlər. O boyda hörmətin qapandı sizin indi. Bəla sizi. Qonaq nə isə, ki də yox. 200 manat çıxdı yuxarı dostlar. Kirayə evdə oturanda da bir yığılacaq. Özəy. Bə, dostlar, gəlim. Nə isə hər tərəfdəydi. Orada Şehir'e Başka yolculuklar Yediriyor dostlar Vay be bana rahmet Çönet çift 是不是？哇，不难打了，那太软打了。 Hey, kaplumbağasına rahmet. Çıkma buradan. Burada yumurta. Hangi yine yumurta? Bas, etsine. Etsine, etsine. Bu da o tarafa cüret cüret dostlar. Orada bakak sonra mapimizi tanıttığımız tarzın. sonra da o bölümlerde de belki map'in o bir map'de yaşamak geleceksi dostlar eğer ama eğer olmasa dostlar yorumlara yazın map hoşunuza gelse yazın survivor takım bu map'de hoşunuza gelmese de yazın təzə map indirim dostlar orada survivor çeker Oh. Aha öldü, cebirdi. Eber Allah soyuş, soruş, soruşmasınlar, yaşın şansı yap. Bir de dostlar, altıncı gün ama Türkler üçün cumartesi dostlar. O vaxtı Kuzey Yıldız ilk, ilk aşk diye bir dana film var dostlar. İstersen, İstər sizsə bazar günü ona bax. Ona baxın, çox qəşəng. Çox qəşəng ki, o, dostlar. Ha, bunlar nədir? Pokiyim. Gə görək o tərəfə baxaq görək. Neydi? Ne bileyim zombi adam öldürenler. Zombi yazdı bir daha. Burada zibili yürüdü, işte adı bu Allah az qalaşağı çişərdən. Nəsə orada baxaq sonra videonu bağlayım dostlar. Onun səndə var, içində nə olar görəsə? Gəldik. Allah o tərəfdə də ormanlıq var. <laughs> e, Bunu hardan çıkılır? Ama neyse dostlar. Kapanış bölümünü böyle Dostlar gördünüz mü? Böyle bir köyü tanıttım. O tarafta da bu şey dünyada görürsünüz. Burada birən yer altı quzluğu, yer vadisi quzluğu, suqnaq oranı da göstərdim. videomuz burada qətərdi. Ay baxın da görürsüz dostlar. Sağ olun. Hoşdur video, xoşladınız. Like atın, istəyəndəz abunə olun. Hoşlamadınızsa dislike atın dostlar. Sağ olun.